Duyduk duymadık demeyin. Survivor yarışmasına katılmayan kalmasın. Evet, harika bir yarışma sizi bekliyor. Büyük ödülün sahibi olmak istiyorsanız hemen yarışmamıza başvurun. Duyduk duymadık demeyin. Gel vatandaş, gel gel.
Merhaba, ben Survivor'a kayıt olmak istiyordum.
Tamamdır beyefendi. Adınız, soyadınız ve numaranızı aldıktan sonra sizi kayıt ediyorum. İşte tamam, kayıt işleminiz tamamlandı.
Merhabalar, ben de kayıt olacağım.
Tamamdır, hemen sizi de kaydediyorum.
Vay canına Alperen, şuna bak, Survivor'a katılalım mı, ne diyorsun?
Bilemedim Efekan, yapabilir miyiz ki?
Tabii ki de yaparız oyun. Büyük ödülü biz kazanacağız.
Şey biraz tıslı baba.
Uyan ne tırsıyorsun? Arkadaşlar sizce Survivor'a katılmalı mıyız? Katılmamızı düşünenler yoruma evet ya da hayır yazın, tamam mı? Ve yarışmada birinci olabilmemiz için de bize destek vermeyi sakın unutmayın. Hadi bakayım herkes like atsın, abone olsun. Bu yarışmayı biz kazanacağız. Yürü Alperen. Büyük ödül bizim olacak. Hep beraber sunucu amca, sunucu amca biz de yarışmaya katılacağız.
Emin misiniz çocuklar? Bakın orası çok zor bir yer.
Eminiz ve yarışmayı kesinlikle biz kazanacağız.
Evet, Efekan doğruyu söylüyor, biz kazanacağız.
Hemen oraya yazın. Alperen ve Efekan.
Tamamdır çocuklar, sizi kayıt ediyorum.
İşte bu yaşasın, yürü. Hemen hazırlanmamız lazım bir an önce, hadi. Tamamdır. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Tamam, yarışmayı kazanacağım, merak etmeyin.
Efekan bak orada yengeçlere, yılanlara falan çok dikkat et torunum. Başaracaksın, sana inanıyoruz Efekan.
Evet oğlum, çok dikkatli ol. Siz hiç merak etmeyin, kazanmadan dönmeyeceğim, tamam mı?
Bak diğer yarışmacılara da dikkat et, kimseyle
Kavga etme ha. Yok babacığım, hiç kimseyle kavga etmem. Hadi görüşürüz, otobüs beni bekler.
İşte gidiyor.
Güle güle Efekan. Ha, arkasından su dökmeyi unuttum. Güle güle oğlum, su gibi git su gibi gel, tamam mı? Olamaz, herkesi ıslattım, kusura bakmayın.
Of elim sırılsıklam olduk, of ya. Of, nereden çıktı şimdi bu Survivor meselesi ya, Allah Allah. Evet çocuklar ya, nereden çıktı?
Merak etmeyin, yarışmayı kazanıp geleceğiz. Evet, bu yarışma bizim olacak.
Kendinize çok dikkat edin bakalım, hadi görüşürüz.
Evet, her şeyini aldın değil mi?
Tamam baba tamam, aydın diyorum işte.
Tamam, kendine çok dikkat et, tamam mı? Olamaz, kazanacaksınız. Sizinle gurur duyuyorum.
Sağ ol baba, görüşürüz. Evet bakalım Survivor yarışmacıları, hepiniz adanıza hoş geldiniz. Karnınızın çok aç olduğunu biliyorum ama açlığa alışmanız gerekiyor. Çünkü bugün ilk ödül oyununa çıkacaksınız. Bu arada grup ikiye ayrılıyor. Kasların grubu ve çocukların grubu. Kazanansa büyük bir ziyafet çekecek ve büyük ödülün sahibi olacak.
Hadi sunucu bey, bir an önce başlayalım, sabırsızlanıyoruz. Evet başlayayım da şunların işini bir bitirelim.
Sabırsızlanmayın, yarışma başlayacak. Evet bakalım, şimdi konuşma yapmak üzere takımınızdan bir kişiyi buraya çağırıyorum. Ben konuşayım, ben konuşayım, çekilin yoldan, ben konuşacağım.
Hadi Alperen, seni dinliyoruz.
Evet bakayım, seni dinliyoruz. Hadi Alperen, güzel bir konuşma yap.
Evet merhabalar, boyum maalesef üst tarafa yetmiyor. Takımla başarılar diliyorum. Kaslı adamları da sonuna kadar yeneceğiz, hiç merak etmeyin, şampiyon biz olacağız.
Yaşasın Alperen, yaşasın. <laughs> Bunlar çok komikmiş ya. Nasıl yenecekler bizi? Şu kaslarımıza baksana.
Evet bakalım, bu güzel konuşma için Alperen'e teşekkür ediyoruz. Evet, akşam çökmek üzere. Şimdi sizi adalarınıza uğurluyoruz. İyice dinlenin. Sabaha yarışma başlayacak.
Evet beyler, yarışmaya son bir gün kaydı. Yarın o kasçı adamlayı mahvediyoruz, tamam mı?
Efekan doğruyu söylüyor. Onları yenmeden eve dönemeyiz.
Dönmeyeceğiz de onları yeneceğiz. Kaslı olabilirler ama biz onlardan daha akıllıyız. Evet, ben kaç defa şehri kurtardım.
Ve bir sürü yayamazlık yaptık. Hepsi de çok tehlikeliydi.
Haklısınız ve bu yarışmayı da kazanacağız. Kazandığımız ödülü de ailelerimize hediye edeceğiz. Evet Minecraft Fatih ailesi. Bugün desteğinize her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Bu yarışmayı kazanabilmemiz için herkes şimdi videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Ve sizce kim daha iyi? Kaslı adamlar grubu mu yoksa çocuk grubu mu? Desteklediğiniz grubu hemen şimdi yorumlara yazın. Onlara hadlerini bildireceğiz.
Bu kadar yeter. Uyuyun. Yarına dinlenmemiz gerekiyor. Duyduğuma göre parkur çok ama çok zormuş. Bunu başaracağız.
Hepinize iyi geceler ve tatlı rüyalar.
Evet bakalım sayın seyirciler, hepiniz parkur yarışmasına hoş geldiniz. Bir tarafta kaslılar grubu, diğer tarafta da çocuklar grubu var. Bugün bu gördüğünüz tehlikeli parkurda yarışmaya başlayacaklar. İki kişi gördüğünüz bu düğmelerin önüne geçiyor. Lava düşmeden bu parkuru tamamladıktan sonra suyla dolu bu havuzu geçiyorlar. Ve bu gördüğünüz dubaların arasından hızlı bir şekilde geçtikten sonra dikenli tel örgünün altından sürünecekler. İlk yarışmacılarımız Bebek Asker ve Kaslı Necati'yi buraya davet ediyorum. Umarım herkes tarafını seçmiştir. Çünkü bu son şansınız.
Evet bakalım, hadi hemen şu parkura geçelim.
Bitirdim oğlum seni.
Şimdi görürüz kim kimi bitiriyor.
Hazır.
Hadi bebek asker abi, hadi.
Başlayacaksın. Hazır ve başla. Evet sayın seyirciler, mücadele başladı. Şuna bakar mısınız? Bebek Asker önde götürüyor. Suyun içine daldı bile. Kaslı Necati de onu takip ediyor. Kaslı Necati ağır olduğu için suda yavaş ilerliyor. Bakalım şimdi dubaların oraya geldiler. İnanamıyorum, Bebek Asker çok hızlı. Şimdi çitlerden sürünecek. Ve o da ne, Bebek Asker birinci oluyor.
Olamaz, olamaz, ben kazandım, ben kazandım, Yaşasın.
Ha, olamaz, bu küçük velet beni nasıl geçer?
İnanılır gibi değil ama çocuklar takımı 1-0 önde.
Yaşasın be, helal sana be.
Sıra ikinci yarışmacımızda Alperen ve Hasan yarışıyor. Hazırsanız mücadeleyi başlatıyorum. Mücadele başlasın. Evet, Alperen hızlı bir şekilde mücadeleye başladı. Suya girdi bile. Hasan da onu takip ediyor. Bakalım neler olacak. Hasan sudan önce çıktı. Dubaları geçiyor bile. Dikenli telin oraya doğru ilerliyor. Alperen ise çok geride kaldı.
Oyamaz, oyamaz. Geçeceğim yoksa hop şöyle, hop eğeyim şöyle, tamam da neredeyse vardım. Hayır, benden önce varmış hop.
<laughs> Velide gününü gösterdim.
Oysun Alperen, bu elini sakın bozma, gel buraya tamam mı? Bu mücadeleyi kazanacağız.
Evet sayın seyirciler, Alperen mücadeleyi kaybetti ve durum berabere. Evet, şimdi sırada Sercan ve Efekan var. Hemen yerlerinize geçin. Hazır olun ve başla.
Bitirdim oyum seni, bitirdim seni, öndeyim.
İnanamıyorum, mücadele inanılmaz başladı. Efekan mı Sercan mı? İkisi de çok hızlı. Evet, şu anda Efekan bir tık önde gibi gözüküyor. Sercan da ona yetişti. Neredeyse başa baş gidiyorlar. Efekan dubalara geldi bile, şu anda önde götürüyor mücadeleyi. Sercan da yola çok yakın.
Geliyorum. Ay, ben kazandım işte bu, ben kazandım, ne haber oğlum?
Evet sayın seyirciler, bu mücadeleyi de kazanan çocuklar takımı oluyor. Ve tekrardan 2-1 öne geçiyorlar.
Olamaz olamaz, nasıl kaybederim?
Aslanım Efekan be, intikamımı aydın aslanım benim. Evet sayın seyirciler, sırada son mücadele var. Çocuklar grubu bu mücadeleyi kazanırsa oyunun da galibi olacak. Arkamdaki soğuk içecekler ve şezlonglar kazanan takımı bekliyor. Sıradaki takım oyun alanına çabuk ve başla. Evet sayın seyirciler, oyun başladı. Bebek polis biraz geride götürüyor oyunu, hızlanması lazım. Evet, Turabi neredeyse havuzdan çıkmak üzere ve havuzdan çıktı. Şimdi ikisi de dubalarda.
Hayır, oyamaz, geçmem lazım onu, çok hızlı. Hayır, oyamaz, ben geçeceğim, şöyle geçeyim. Ben kazandım, ben kazandım, yaşasın, ben önce geldim. <laughs>
Hayır, hile var, hayır hile var.
Hile falan yok, görüntüler temiz. Kazanan çocuk takımı oluyor.
Yahoo, yaşasın.
Biliyordum biliyordum, başaracağımızı biliyordum.
<laughs> Biz harika bir takımız.
Oğlum iki küçük veledi nasıl kaybettik ya?
Oğlum bu kadar kası boşu boşuna yapmışız, boşu boşuna.
Evet, çocuklar takımını tebrik ediyoruz. Çünkü büyük ödülü artık rahatça yiyebilirler.
Şimdi harika bir ziyafet çekecekler.
Vay be, yaşasın, teşekkürler arkadaşlar. Çok sağ olun arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz.
İyi ki bizi desteklediniz. Teşekkürler.
Evet sayın seyirciler. Program burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Survivor'ın kazananı çocuklar takımı oldu. Ve 500 elmaslık ödülünün de sahibi oluyorlar. Umarım programımızı sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler sayın seyirciler. Bay bay.